Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ahmet. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Arkadaşlar bugün size kır pidesi yapacağım. Patatesli kır pidesi. Gayet az bir malzemeyle güzel bir kır pidesi. Kastamonu'ya has bir pidedir bu. Sadece patatesini yapacağım. Arkadaşlar kır pidesi için gerekli malzememiz 2 bardak su, kontrol bir şekilde yumuşaklığına göre ayarlayacağım. Yarım paket yaş maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 bardak tepelemesine un arkadaşlar. Şimdi hamurumu güzelce yoğurayım. O dinlenirken patatesimi ayarlayacağım arkadaşlar. İlk önce hamurumuzu güzelce yoğuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şunun yarısını koyayım. Ondan sonra yumuşaklığına göre bakacağım arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yumuşacık bir hamur elde etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, hamurumu toparladım. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. 2 bardaktan birazcık daha fazla su ilave ettim. Ama ben o un kullandığım için biraz güçlü bir un kullanıyorum. Eğer siz ununuza göre ilave edersiniz. Yumuşak, bayağı bir yumuşak bir hamur olacak. O yüzden onu ununuza göre ayarlarsınız. Eğer ununuz güçsüzse 2 bardak su da yeterlidir arkadaşlar. Şimdi ben elimle biraz bunu toparlayacağım. Ondan sonra beze haline getirip ondan sonra patatesi içini hazırlayacağım arkadaşlar. İçini hazırladıktan sonra da hamurumu pide şekline getireceğim arkadaşlar. Şimdi güzelce biraz toparlayayım. Ondan sonra beze haline getireyim. Evet arkadaşlar. Yoğurma işlemi tamamlandı. Şimdi şöyle beze yapacak şekilde bir keseyim. Yuvarlama işlemini yapayım arkadaşlar. Yuvarladıktan sonra dinlenme işlemi bırakacağım. Biraz dinlenmesi lazım, bir yarım saat kadar. Ondan sonra pide şekline geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çevirme işlemim bitti. Yalnız şöyle altını unlayarak bırakın dinlenmeye. Çünkü yumuşak bir hamur olduğu için tezgahınıza yapışmasın. Şimdi arkadaşlar bunları dinlenmeye bırakıyorum. Bunlar dinlenirken de iç harcını hazırlayacağım patatesini. Ondan sonra da şekil vereceğim arkadaşlar. En sonunda şekil verdikten sonra üzerine yumurta sürüp biraz daha bekletip ondan sonra fırında pişireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, patates harcımı da yaptım. İçinde 6-7 tane orta boy patates, 1 adet küçük soğan, az bir şey salça, az baharat ve az da tuzdan ocakta güzelce kavurdum haşlanmış patates arkadaşlar. Bir yandan da hamurum gördüğünüz gibi mayalandı. Şimdi bunları güzelce şekil vereceğim arkadaşlar. Biraz tezgahıma un alayım. Çünkü bu unsuz çok yapışabiliyor. Çok yumuşak bir hamur oldu demiştim. Şöyle ilk önce unlayaraktan tezgahıma koyacağım. Sonra içine patates koyup kapatacağım arkadaşlar. Çok basittir bu pideyi yapmak arkadaşlar. Yani herkesin yapabileceği bir pide diyebilirim. Çünkü öyle çok bir işçiliği yok. Mayalanmış gördüğünüz gibi zaten hamuru. Şöyle unladım. Çünkü yapışmasın. Biraz da şöyle eziyorum. Şimdi patates harcımı koyacağım arkadaşlar. Şöyle bolcana hepsini yetecek şekilde. Yani kendimiz yiyeceğimiz için bol malzeme kullanıyoruz arkadaşlar. Siz bunu farklı da yapabilirsiniz. İsterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Şimdi ben böyle ayarlıyorum göz ayarıyla. Şimdi kapatırken elimle de ayarlayacağım arkadaşlar. Şu az bir patatesim kaldı. Bunları da şöyle az olanlara ilave ettikten sonra. Evet arkadaşlar, patates koyduktan sonra şöyle hafiften elimle kenarlarını kapatıyorum arkadaşlar. Hepsini kapattıktan sonra şu şekilde göstereyim size. Kapatıyorum, böyle bırakıyorum. Ondan sonra da uzatacağım birazdan. Hepsini bir şekilde yapayım. Ondan sonra uzatmasına geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu pidenin özelliği yüksek ateşte pişiyor. Bunu da söyleyeyim. Yani kontrollü bir şekilde yüksek bir fırınızın 180-200 derece ayarında pişirmeniz gerekiyor. Normalde biz bunu pastanelerde aygaz fırında yüksek ateşte pişiriyoruz. Çok güzel oluyor. Bakalım evdeki fırınlarda nasıl olacak. Bunu da denemiş olacağız. Şöyle kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu büyük büyük yaptım. Siz isterseniz daha küçük porsiyon daha çok çıkarabilirsiniz. Bu size kalmış. Tamamen sizin servisinize kalmış bir şey. Ben normalde pastanelerde ya da pidecilerde olduğu şekil yaptım. Çünkü biliyorsunuz orada uzun uzun oluyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kapattıktan sonra ikinci işleme geçeceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, kapatmış olduğum pidenin bu şekilde kapatmış olduğum pideyi şimdi bu şekilde tırnaklarımla beraber şöyle delmeden hamuru bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi onu biraz daha uzatacağım. İlk önce hepsinin işlemini yapayım. Ondan sonra uzatma şekline geçeceğim. Çünkü biraz böyle öbürlerini yapana kadar ilk yaptıklarımda biraz dinlemiş olacak. Şu kapattığımız bölge iyice kapattıktan sonra aşağı doğru gelecek arkadaşlar. Bu şekilde alt kısmına gelmiş olacak kapattığımız bölge. Pişerken oradan açılmaması için bu. Burada biraz açılma oldu sanki, kapatayım. Yani arkadaşlar bu pideyi gayet uygun bir şekilde mal edebilirsiniz. Herhangi bir şey içinde yok zaten, gördünüz. Sadece un, tuz, su var. Bir de maya var. Yaş maya. Bir de el işçiliği var tabi. Emek. O olmazsa olmaz zaten. Gördüğünüz gibi burada 500 gram un var. 2, 4, 6, 7 tane büyük pide elde ettik arkadaşlar. Şimdi ben bunu tepsime uzatacağım. Az bir şey. Ondan sonra üzerine yumurta sürüp fırına hazır olacak arkadaşlar. Tepsimin altını yağlıyorum. Herhangi bir şekilde yapışmasın diye. Şimdi bunu hafiften elimle gördüğünüz gibi kır pidesi boyuna getirdim arkadaşlar. Bunu pidemi şöyle koyduğum zaman tam şeyin boyunda oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunun kıymalısını, peynirlisini de yapabilirsiniz. Ben patatesli sevdiğim için patatesli yaptım. Şöyle koyayım. Size kalmış bir şey artık içeriği. Ağız tadınıza kalmış bir şey. Hamuru dediğim gibi çok yumuşak bir hamur. Bilginiz olsun. Bir tepsim yetmeyecek. Şimdi bir tepsiye daha koyacağım arkadaşlar. Çünkü biraz büyük olduğu için fazla sıkıştırmak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Sonuncu pidemi de yapıyorum. Gördüğünüz gibi lastikli bir hamur olduğu için herhangi bir yırtılma olmuyor. Çünkü lastikli bir hamur ve yumuşak bir hamur. Şimdi arkadaşlar üzerine yumurtayı süreyim. Bir 10 dakika beklediğim, ondan sonra fırına atacağım.
Evet arkadaşlar, pidelerim üzerine tüm yumurta sürüyorum. İyice güzelce çırptım. Üzerine az bir şey de pekmez koydum arkadaşlar. Üstüne sadece tüm yumurta sürüyorum. Bir 10 dakika bekledim. Ondan sonra fırınımda bir yandan ısınıyor. 180-200 derecesi atacağım arkadaşlar. Piştikten sonra tekrardan sizlerle nasıl bir olduğunu görmek için tekrardan beraber olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, videolarıma bol bol beğeni, bol bol yorum yaparsanız bana destek olursunuz. Kanalıma abone değilseniz sizlere abone olmayı bekliyorum. Videolarımdan olduğu zaman hemen siz de izlemeniz için. Bir de arkadaşlar bildiriminizi bir kontrol eder misiniz? Birkaç arkadaş bana bildirim gelmiyor diyor. Sizden ricam bildiriminizi bir açıp kapatıp kontrol ederseniz çok iyi olur. Çünkü YouTube bazen otomatik kapatabiliyor bildirimleri. Öyle olunca da bizim videolar size geldiği zaman bildirim gelmiyor. Birkaç kişiden bunu mesaj olarak aldım arkadaşlar yorumlarda. Size zahmet bir kontrol ederseniz iyi olur arkadaşlar. Şimdi pidelerimiz dinlendikten sonra fırına girmeye hazır. Evet arkadaşlar, pidelerim fırından çıkası hemen biraz da tereyağı sürüyorum arkadaşlar üzerine. Daha güzel olacak lezzetli olması için. Siz sıvı yağ da sürebilirsiniz. Artık isteğe bağlı. Nasıl tercih ederseniz. Gördüğünüz gibi pidelerim çıktı. Gayet güzel ve nar gibi kızarmış. Şöyle altında göstereyim. İçinde şöyle sıcak olmasına rağmen bir tanesini böleyim. Tabii çok sıcak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içi bol malzemeli ve çok hafif çıtırımsı ve yumuşak bir pide elde ettik. Arkadaşlar böylelikle bu videomun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Gördüğünüz gibi basit ve güzel bir pide. Arkadaşlar buna kızarmasını istiyorsanız biraz daha az bir şey, bir tatlı kaşığı da şeker de atabilirsiniz hamuruna. Ben kullanmadım, artık o size bağlı. Böylelikle bu tarifin de bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.